Bölüm 1. Her şey telefonda başladı. Ama bitmeyen acıyla devam etti. Ona sonsuz bir güvenim vardı. 5 yıllık evliliğimiz boyunca bir kez bile yalanını yakalamamıştım. Sabahları işe giderken beni alnımdan öperdi. Akşam eve geldiğinde çiçek getirdiği bile olurdu. Komşular bizi mükemmel çift olarak tanımlardı. Ama işte mükemmel kelimesinin arkasında, bazen cehennem gibi bir gerçek saklanır. Fark ettiğim ilk şey küçüktü, telefonunu artık masada bırakmıyordu. Tuvalete giderken bile yanına alıyordu. Eskiden şeffaf olan davranışları, bir anda sisle kaplanmış gibiydi. Bir gece salonda televizyon izlerken, telefonuna bir mesaj geldi. O an tuvaletteydi. Ekranda sadece bir kelime yazıyordu: aşkım. Donup kaldım. Elim telefona gitmedi. Yapamadım. O an içimde bir şey kırıldı ama kanamadı. Ertesi gün bana, iş yerinde stresin arttığını, gece geç saatlere kadar çalışması gerektiğini söyledi. Gözlerimin içine baka baka yalan söyledi. Ama o yalan, benim zihnimde binlerce parça halinde dağıldı. Günler geçtikçe daha da uzaklaştı. Göz göze gelmekten kaçıyordu. Sevişmelerimiz azaldı, sohbetlerimiz yüzeysel hale geldi. Ve en önemlisi, artık kokusu bana ait değildi. Ama yine de emin olamıyordum. Belki de sadece bir dönemdi. Belki stresliydi, yorgundu, kafası doluydu. Ta ki o günü görene kadar. Cumartesi sabahı, arabanın motoru garip bir ses çıkarıyor. Servise götürmem lazım diyerek evden çıktı. Ama kaderin oyunu olacak ya, iPad'ini evde unutmuştu. Cihaz hala evin Wi-Fi'ne bağlıydı. Ve birkaç dakika sonra, WhatsApp'tan bir bildirim geldi. Gözlerim istemsizce ekrana kaydı. Bu gece rüyama yine sen geldin, aşkım. Parmaklarım titreyerek mesajı açtım. Karşımdaki numara kayıtlıydı, Elif. Evet, kocasının kız kardeşi. Benim en yakınımda olan kadın. Bize her hafta yemeğe gelen. Hatta geçen ay birlikte alışveriş yaptığım kişi. İçimden bir çığlık yükseldi ama dışarıya çıkmadı. Daha fazlasını görmek için mesajları aşağı kaydırdım. Haftalardır konuşuyorlardı. Her gece. Ona tatlım, kalbim, ruhum diye hitap ediyordu. Hatta birlikte çekilmiş fotoğrafları bile vardı. Araba koltuğunda sarılmışlardı. Gözlerinde o utançsız parlaklıkla poz vermişlerdi. Ve en çok acıtan şey, gülüşleri. O sahte gülüşlerin her birini daha önce bana da göstermişti. Aynı bakış. Aynı ses tonu. Aynı yalan. Yatağa uzandım. Tavanı izledim. İçimde bir çukur açıldı. Sonsuz bir boşluk. Sadece aldatılmış değildim. Ailemden biriyle ihanete uğramıştım. O an tüm evlilik anılarımız gözümün önünden geçti. Düğün günümüz, balayımız, ilk yılımız. Ve sonra, yavaşça zehirlenmiş her bir hatıra. Gece boyunca mesajları okudum. Hatta bazılarını sesli mesaj olarak göndermişlerdi. Elif, onun karısı değilmişim gibi konuşuyordu. Keşke ilk günden seninle olsaydık.
Onunla geçirdiğin yıllar zaman kaybıydı. Ve o ise, ona hep aynı cümleyi yazıyordu. Sadece biraz daha sabret. Her şey bitecek. Ne zaman bitecekmiş? Benim kalbim tamamen parçalandığında mı? Yoksa beni tamamen deliliğe sürüklediklerinde mi? Sabah olduğunda, yüzümü yıkadım. Aynaya baktım. Göz altlarım şişmişti, yüzüm solgundu. Ama içimde bir karar vardı artık. Gerçeği yüzlerine vurmayacaktım. Henüz değil. Çünkü ben, onların oynadığı oyunu artık öğrenmiştim. Ve ben de bu oyunu oynayacaktım. Ama kendi kurallarımla. Bir kadının sessizliği, bazen en büyük fırtınadır. Ve bu fırtına, yakında ikisinin de hayatını darmadağın edecekti. Bölüm 2, Sessizlikle kurulan tuzak. İntikam, sandığınız gibi yüksek sesle gelmez. Bazen sadece bir kadının bakışında gizlidir. Sessizliğinde, sabrında, bir sabah kahvesini içerken göz kırpmadan dalıp gittiği boşlukta saklanır. Ve ben, artık o sessizliğin içindeydim. O sabah, kahvaltı masasına oturdum. Masaya onun en sevdiği peyniri, sıcak ekmekleri ve portakal suyunu koydum. Gülümsedim. Ve içimden geçenleri bastırdım. O ise hiçbir şeyden habersiz, karşıma oturdu. Sanki bir gece önce kız kardeşiyle yasak bir ilişki yaşayıp sabah huzur içinde uyanmış gibiydi. İçimden senin bu rahatlığını paramparça edeceğim diye geçirdim. Ama gülümsemeye devam ettim. Gece geç geldin, dedim. İş uzadı, dedi. Gözümün içine bakarak söyledi. Sanki hala güvenebileceğimi düşünüyordu. Ama artık, her kelimesi zehir gibi kulaklarımda yankılanıyordu. Kahvaltıdan sonra o çıktı. Ben ise planıma başladım. Önce Elif'in sosyal medyasını incelemeye başladım. Son aylarda yaptığı tüm paylaşımlar, dikkatle düzenlenmişti. Masum fotoğraflar, doğa yürüyüşleri, kitap alıntıları. Ama arka planda aynı şeyleri fark ettim. Kıyafetlerindeki detaylar, oturduğu kafe koltukları, telefonunun yansımasında görülen eller. Evet, onun elleriydi. Kocamın elleri. Ve ben, bu oyunun bir parçası olmaya karar verdim. Ama kurban olarak değil, yönetmen olarak. İlk adım, Elif'le yakınlaşmak. O hafta ona mesaj attım. Birkaç kıyafet almak istiyorum, senin zevkine güveniyorum. Alışverişe çıkalım mı? Beklemiyordu. Şaşırdı. Ama gurur yaptı. Tabii ki, diye yazdı. 2 gün sonra bir AVM'de buluştuk. Geldiğinde gözlerinin içine baktım. O gülümsemesi vardı. Sahte, ama alışılmış. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Ve ben de onun oyununa dahil oldum. Mağazaları gezdik, kahve içtik, birlikte selfie bile çektik. Ama ben, her anı ezberliyordum. Her bakışını, her nefes alışını, hatta ne zaman yalan söylediğini bile hissedebiliyordum artık. O akşam kocam eve döndüğünde daha farklıydım. Yumuşak konuştum. Onunla ilgilendim. Ve sonra en tehlikeli cümleyi söyledim. Elif çok tatlı biri ya. İyi ki senin kardeşin olmuş.
Dondu. Yüzüme bakamadı. Yutkundu. Ama hiçbir şey demedi. Ben ise içimden bağırdım. Senin yalanlarını duvara astım, her gün bakıyorum. Günler geçtikçe planım büyüdü. Elif'le daha sık görüşmeye başladım. Onun güvenini kazandım. Bir gün, benimle sır paylaşmaya bile başladı. Bazen, hayatta en çok sevdiğin kişiye yanlış zamanda rastlarsın, dedi. O an gözlerinin içine bakıp dedim ki, ne demek istediğini biliyorum. Gözleri doldu. Ama ne düşündüğümü anlayamadı. Çünkü artık ben, onun en yakın kabusuydum. Ama farkında bile değildi. Bir gece, her şeyin kırıldığı o an geldi. Kocam duş alıyordu. Telefonu salonda unutmuştu. Mesaj geldi. Dayanamıyorum artık. Her an yanında olmak istiyorum. Elif'ten. Ve ben, bu mesajı kendi telefonumla ekran görüntüsü olarak aldım. Sadece bu değil. Önceki haftalardan da onlarca ekran görüntüsü, ses kaydı, yazışma toplamıştım. Bir dosya oluşturmuştum. Gerçekler zip. Ama henüz paylaşmayacaktım. Çünkü benim intikamım ani bir çığlık değil. Yavaş yavaş sızan bir zehirdi. Hem onun zihnine, hem Elif'in kalbine. Sessizce işleyen ama asla geçmeyen bir acı. Artık üçüncü perdeye yaklaşıyordum. Ve bu perde, tüm maskelerin düştüğü yer olacaktı. Ama ondan önce, son bir oyun daha oynayacaktım. Ve o oyun, onları birbirine düşürecekti. Kendi sırlarıyla boğulacaklardı. Çünkü ben artık ne saf bir eştim, ne de sessiz bir kadın. Ben, onların yarattığı karanlığın aynasıydım. Ve o aynada, kendi yüzlerini görmekten korkacaklardı. Bölüm 3, Sessizlik bittiğinde. Her hikayenin bir sonu vardır. Ama bazı sonlar, sadece bir başlangıçtır. Benim hikayem de, tam burada. Gözlerimin dolduğu, kalbimin donduğu yerde bitti. Ve ben, başka bir kadına dönüştüm. O sabah her şey sessizdi. Ev suskun, hava gri, içimdeki nefret ise sabırlıydı. İçimde bir plan vardı ve bu kez, son perdeyi kapatmaya hazırlanıyordum. Kocam hala beni kandırdığını sanıyordu. Elif hala arkadaşlık oyunu oynuyordu. Ama artık elimde her şey vardı. Mesajlar, fotoğraflar, kayıtlar. Hatta bir video bile. Onları birlikte yakaladığım, otelde çekilmiş kısa ama keskin bir an. Ben artık sadece izlemiyordum. Yöneten, oynatan, susturan bir kadına dönüşmüştüm. O gece, Elif'i yemeğe çağırdım. Seninle konuşmak istediğim bir şey var, dedim. Geldi. Hatta bana sarıldı. Seni özledim, dedi. Beni özlediğini söyleyen kadın, kocamla aynı yatağı paylaşmıştı. Yemek boyunca konuşmadım. Gülümsedim. Ona şarap koydum. Yemekten sonra, salona geçtik. Elimi çantama attım. USB belleği çıkardım. Televizyona taktım. Bir tıkla başladı her şey. Ekranda kendi yüzünü gördü. Yanında, kocam. Birlikte, sarmaş dolaş, aynı otel odasında. Aynı yatakta. Sesi titredi. Bu ne zaman?
Ben başımı eğdim. Hangisini soruyorsun? Ne zaman çekildiğini mi, yoksa ne zamandır bildiğimi mi? O an, Elif'in gözleri doldu. Ama ağlayamadı. Çünkü artık maskesi düşmüştü. Ben onun her şeyini biliyordum. Korkusunu, pişmanlığını, utancını. Tam o sırada kapı çaldı. Kapıyı açtım. Kocam geldi. İkisini karşı karşıya bıraktım. Sessizlik oldu. O kadar yoğun bir sessizlik ki, nefes almak bile zorlaştı. Sonra konuştum. Size bir şey anlatmak istiyorum. Siz bana bir cehennem yaşattınız. Güvendiğim, evlendiğim adam ve ona abla demeyi bırakamayan kadın. Ben sizin için sustum. İzledim. Ama artık konuşuyorum. Bu ev, bu hayat, bu sahte dünya, bugün burada sona eriyor. Elif kaçmak istedi. Kocam bir şeyler açıklamaya çalıştı. Ama ellerimle uzattığım dosya onları durdurdu. Gerçekler zip yazıyordu. İçinde her şey vardı. Yalanlar, ihanetler, tarihler. Ve hepsini onların aile grubuna, arkadaş çevresine, iş ortaklarına gönderdim. Sessizce, sadece bir tuşa bastım. Gönderildi. O an, zaman durdu. Elif yere çöktü. Kocam bana bağırdı. Ama artık hiçbir sesi duymuyordum. Çünkü kalbim artık onları duymuyordu. Benim kalbim o gün orada, ölmüştü. Ben sadece bedenimle oradaydım. Zihnim çoktan başka bir hayatı planlıyordu. Bir hayat, onların adının geçmediği bir yer. Ertesi gün evden çıktım. Sırtımda bir çanta, içimde bir özgürlük. O sokaklarda yürürken, rüzgar saçlarımı dağıttı. Ve ben ilk kez ağlamadım. Çünkü içimde artık acı yoktu. Sadece bir boşluk vardı. Ama o boşluk huzurluydu. Çünkü ben artık onların değil, kendimin hikayesindeydim. Ve eğer bu hikayeyi okuyorsanız, şunu bilin. Sessiz kalan her kadın, içinde bir fırtına taşır. Ve o fırtına bir gün her şeyi yerle bir eder. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Şu anda ekranda çıkan videoya da göz atabilirsin, orada seni daha da şaşırtacak bir başka gerçek hikaye bekliyor. Görüşmek üzere.